Evet, James Bond. Bu şekilde. Birer mıknatıs ve mıknatıslar gittikçe birbirini çekmeye başlıyor. Her nefes alıp verdiğinde mıknatıslar birbirine daha güçlü ve balonu üflüyorsun ve üfledikçe daha da büyüyor, daha da büyüyor. Ve balon gittikçe asla ve asla sevdiklerini ölüme terk etmezsin. Asla sevdiklerini ölüme terk etmeyeceksin. Bu yüzden ne olursa olsun yıkılmayacaksın. Hiç Açıldı mı?
Açamadım.
Açılmadı. Mücahit Bey, çok teşekkür ederim size. Gerçekten gücünüzü verdiniz değil mi?
Evet evet. Bayağı verdim.
Bayağı verdiniz. Peki, teşekkür ederim. Ve sol elini bir balon daha bağlıyorum ve o balon gittikçe havalanıyor. Birazdan birden üçe kadar sayacağım. Üç dediğimde gözünü açacaksın, ellerini öyle kalsın. Şuradan başlatıyorsunuz mendil hafif. Geldi bu. Alıyorsunuz, çekiyorsunuz. Tamam mı?